Selam YouTube, ben Mert. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Umut Dallı ile çıkar, çıkaracak olduğumuz oyunu, yani Name is Toys'u hakkında teoriler, bilgiler üre-, üreteceğiz ve gizemliler de yapacağız. İki, iki, iki tane deney notumuz de oyun içi görüntülerimiz var. İlk önce oyun içi görüntülere bakalım. İlk karakterimiz Gribble. Kabul etmem gerekirse tasarımı ilk önce Huggy Wuggy gibi benziyor. Zaten bunu kankam olan Umut Dallı'lı tasarladı. Bir de e, oyunun makiniklerine bakacağız. İşte lazer ateşleyicisine benzer bu şey. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama e, oy-, oyunun çıktığı zamanlar gör-, göreceğiz. Bir de G-, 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 Gribble'ın sevimli hali böyle. Birazcık e, renksiz galiba. He, birazcık da he-, he-, heykele benziyor. Her neyse. Bir de deney notlarına bakalım. Bir de trailer'a da bakacağız. İşte bunlar oy-, oyun iç, içi görüntüler. Çok fazla oyun görüntüsü olmadığı için e, iki, iki tane deney notumuz, bir, bir de bir tane trailer'ımız var.
Sadece bir oyuncak fabrikası. Ne kadar korkunç olabilir? Başta sevimli bir oyuncak gibiydi. Ama anladım ki o sadece bir oyuncak değildi. Yıllar önce burada çalışan ve ortadan bir anda kaybolan amcamı ararken onunla karşılaştım. Kendisi çok sevimliydi ve bir o kadar da arkadaş canlısı. Beni gerçekten arkadaşı gibi görmüş. Her oyuncağın bir adı vardır.
Ve buradan da anlıyoruz ki fabrikaya gidiş amacımız kaybolan amcamızı bulmak içinmiş. Bir de oyun içi görüntüden bir tane ana not, bir de Gribble'a ait bir tane deney notu var. Hadi şu notları bir okuyalım.
yirmi iki Nisan eğer bu notu okuyorsan demek ki aramaya geldin. Fabrika anla kapısı hala çalışıyor ama sistem çökmüş olabilir. Kod bin dört yüz yirmi bir içine girmeden önce bir bilmen gereken şeyler var. Varsa artık eskisi gibi değil, makineler sessiz değil, oyuncaklar boş değil, bir şey hala burada, onu uyandırma, sadece gözlerini seni izlediğini hissedersen sakince uzaklar. Burada vakit geçirirken bana hep onun ne kadar yalnız olduğunu söyledin, belki hala senin ile arkadaş olarak görüyor.
Şimdi ise Gribble'a ait bir tane deney notumuz var. Onu da bir okuyalım.
Denetimli D N A Y D P on sekiz Şubat deney başlığı oyun arkadaşı davranış prototip kod adı G R sekiz sorumlu Doktor Sergen amaç on yedi Gutini inst uğraşmakla kalan olduğu yirmi bir gün. Arkadaşım benim gibi ifa bekitiyor yirmi altı gün. Bunu ya yapmaya gıdıklanmıyorum yirmi dokuz gün. Fermis boğazına uyuk tekniklerini yiyor gözlemler bir oyuncaktan fazlası gibi davranmaya başladı ilk defa. Bir prototip bana sen de benim arkadaşım olur musun dedi.
Buradan da anlıyoruz ki Gribble yalnız bir denek ve başarılı, başarılı bir, bir prototip ve bir dosta ihtiyacı var. Çünkü yalnız olmayı hiç sevmiyor. Bir de fabrikada olan makinelerin görüntüsüne bir bakalım. Bir de benim te- teorim şöyle. Bence Gribble vahşi bir oyuncak olmayabilir. Bence bize yardım eden karakterlerden biri olabilir ya da kötü de olabilir. Tam e, Umut Umut'la bu, bu konuyu konuşuyoruz hala. Ama eğer yeni bilgiler olursa ben sizi sizi tekrar bilgilendireceğim. E, evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.